Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videoda dükkana gelen Hoş Geldin Ağustos adlı özel teklifi alacağız ve üç tane mega kutumuzu açacağız. O zaman teklifi alalım. Evet arkadaşlar, şu an işleniyor ve ödeme başarılı oldu. yüz elli elmas geliyor. yüz elli elmas geldi. bin altın geldi. Açıyorum, beş yazdı. Buradan bir aksesuar bekliyorum. İnşallah gelir. Yine beş yazdı. Tamam, son mega kutudan artık bir aksesuar geliyor. Abi yuh ama ya. Hiçbir şey vermedi ya, şaka gibi. Neyse. Ne yapalım şimdi ya? Şunu da mı açsak? Ya da ben ne yapsam? Dükkanda da başka bir şey yok. O zaman Brawl Pass de almayalım. Sonraki videoda alırız. Çift hesaplaşmada Piper ile maça girelim. Bakalım çift hesaplaşmada Piper ile ne yapacağız? Abicim ya, nasıl ölüyorsun ya? Açılışı eksi sekiz yaptık ve beş yüz doksan sekiz kupaya düşürdük. Bravo. Enerji içeceği atarsa çok rahat win alacağız. Hım, pusma lan. Bayılt, onu da bayılt. Çok güzel be. Ver abicim, ver abicim, ver abicim. Hop. Oo. Allah Allah. Abi acayip kötüyüz ya. Yok abi yok. Oynamayacağım Piper'la ya. Brock'la oynayalım. Piper'ı da beş yüz doksan kupaya kadar düşürdük. Neyse, sıkıntı değil ya, geri kasarız.
Önde. Ha, kaçtım lan Mortis. Adamsın lan sekiz bit. Yalnız alıyordu ha. Abicim altı yüz kırk can ne ya? Abi şaka gibi ya. Bugünkü videoda şansımıza bak ya. Bak işte. Yes be. Gel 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 gel. Oo, adam ben ya. A, tamam abi, tamam tamam.
Birinci alamayacağımız nettir kesin zaten. Abi oradaki kurtuluşlar kaç puan? on üzerinden kaç? Yoruma mutlaka yazın. on üzerinden kaç? Abi efsanevi kaçıştı ya. Yok böyle bir şey.
Let's go.
Gelen yok. Bayıldım kuş. Gir gir gir. O o. Sonunda açalım artık. Beş takım var hala ha. Hı. Tarayı keselim. Abi nasıl kesiyor beni ya? Keşke aksesuar kullansaydım ya. Neyse hemen son maçımıza hızlı bir şekilde geçelim. Bul geldi şimdi ya. Oğlum bir tane de yemiyor ha. Güzel yiyor. Arada kaldı ama. Ölecek ölecek.
Bul ya. Abi Jesse de almış enerji içeceğini. Abicim ya yuh ama ya. Bu hiçbir şey yapmıyorsun ya. Zaten buraya bulla girilmez. Neyse. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, böylelikle bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.